Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, şeyde Squad Busters'ta hile buldum. Bakın şuradaki cadı var ya arkadaşlar. Cadı. Cadıyı çıkartırsanız bunu yapabilirsiniz. Gidin arkadaşlar. Cadıyı, e, cadıya hiç tıklamayanlar cadıya tıklasın. Cadıya tıkladığında size altın veriyor. Ben bunu bir anda öğrendim arkadaşlar. Bir anda cadıya bir tıkladım arkadaşlar. Bir daha tıkladım. Gelmiyor çünkü bana altın verdi. Bir anne ay, bir arkadaşlar bir yani yüz elli altın civarları veriyor. yüz elli altın. İşte cadıya dokunacaksın. Bu manyak push cadı, hani şu cadıyı da almak istiyorsanız arkadaşlar buradan bu Pro Pass mi? Bakın arkadaşlar, bu onuncu kademede, bakın dur uzaktan göstereyim size. Hani böyle var arkadaşlar. Almak istiyorsanız burada cadıyı alın. Bakın bende var. Ve şimdi arkadaşlar buradan oraya tıklayalım. İşte cadıya tıklayınca altın verecek güzel civarında bir şey. Bu taktiği size verdiğiniz için teşekkür ederim bana. Görüşürüz. Bay bay.